Topkapı Sarayı, Dolmabahçe Sarayı, Arkeoloji Müzesi, Vakıflar, Türk İslam Eserleri Müzesi ve Türbeler Müzesi Müdürlüğü'nün depolarında daha önce hiç sergilenmemiş, ziyaretçiyle buluşmamış eserleri biz buraya getirdik. Ab-ı Hayat adından da anlaşıldığı gibi aslında e, ana tema su. Hayatı olan her şeyi ben sudan yarattım ayeti kerimesine binaen. Yani dünyaya suyun yağmur şeklinde gelişi, daha sonra yeryüzüne bu yağmurun gelmesiyle birlikte yeryüzünde hayatın başlaması, yeşillenmesi, doğaya bir can vermesi, bununla bağlantılı olarak dünyada yeni bir hayatın oluşmasıyla ilgili bir estinasyon çalışması. Kubbenin olduğu camide okunmuş bir ezan-ı şerif orada insanlara dinlettiriliyor. Bazı vitrinlerde özellikle savaş aletleriyle ilgili olan vitrinlerin kılıç ve kalkan ve ok olan bir vitrinimizin önüne geldiğiniz andan itibaren üstteki mikrofon hoparlör sizi görüyor ve hemen savaş sahneleriyle ilgili bazı sesleri size dinlettirerek o, o anı yaşamanızı sağlıyor. Edirne'deki şifahanede kullanılan e, tedavi müzikleri var. Sabahleyin sabah makamıyla başlıyor. Akşama kadar e, farklı farklı makamlarla Hicaz, Rast, Buselik, Hüseyni gibi değişik makamlarda bölümlere geldiğiniz zaman mikrofonlar size bu müzikleri dinlettirerek size ayrı bir şifa, tedavi olanağı sağlıyor.
Cuma günü açılışımız oldu ve biz cumartesi sabahı halka kapılarımızı açtık. Sabah geldiğimizde insanların yoğun ilgisiyle karşılaştık ve müzenin kapısında insanlar müzenin açılmasını bekliyorlardı. Bu bizim için büyük bir onur oldu. Halkımızın teveccühüne nail olmak bizim hedeflerimizden biriydi.